Evet. Şu an Van'dayız. Van'da ziyaretlerimize devam ediyoruz. Güzel bir sudan bahsedildi bize. Bu suyun adı Faruk suyu diye geçiyor. Şöyle bakın. Oksidaze olan bir su. Yani içerisindeki mineral yapısı çok yüksek. Soda yapısı çok yüksek. Bakın elimin hemen içerisindeki altındaki şu kabarcıkları görüyorsunuz. Bakın şöyle. Evet, şöyle göstereyim. Bakın oksitize oranı çok yüksek. Mineral değeri çok yüksek. Buralardan da görüyoruz ki kükürt fazla. Demir oranı çok fazla. Tadına da bakacağız şimdi beraber. Bismillah. Tadı sodalı bir tadı var. Ama demir, küflü bir paslı bir demiri ağzıma atmışım. Küflü paslı bir çiviyi ağzıma atmışım gibi tadı var. Zaten pet şişelere koyduğumuzda anında oksitize oluyor ve sarı bir renk alıyor. Bu da bu suyun mineral değerinin, soda değerinin çok aşırı bir şekilde yüksek olduğunu gösteriyor. Ve yüksek oranla da demir ve kükürt oranının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda karbondioksit gazının da yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir daha bakalım. Şöyle. Evet. Bakın mineral çok yüksek, soda çok yüksek, kükürt işareti bunlar. Yüzümü yıkıyorum. Yine klasik bir küf tadı geliyor. Evet, şifalı olduğu söylenen bir su. Böbrek hastalıklarına iyi geliyormuş. Böbrek taşlarını da düşürdüğü iddia ediliyor. Biz de tattık. Acı bir tadı var. Teşekkür ederiz.